Herkesin. Ama bu şeyi çok hakikaten tartışmak lazım. Yani Türkiye'de sol hareketlerinin beslendiği ülkelere mesela normalde işte Çin, mesela biz Çin ve sol ilişkisini çok konuşmayız. Almanya sol ilişkisini çok konuşmayız. Mesela yeni işte Brezilya, Latin Amerika'daki sol hareketin Türkiye kısmını çok konuşmayız. İngiltere'de işte İşçi Partisi örneğinde mesela Türkiye'deki sol hareketle bağını ve etkileme şeyini çok konuşmayız. Bize genelde şöyle bir mantıksal düzlem içerisine gidiyoruz. Türkiye'de bir sol var. Bu solun temsil ettiği en büyük gelenek olarak CHP var. Bunun karşısında buna itiraz eden yapılar var ve sonuçta aslında bunların hepsi soldur. Hayır, hepsi sol değildir. Tam sıkıntı burada başlıyor. Yani şimdi aynı kurucu felsefenin oluşturduğu tabloya baktığınızda onun, tırnak içinde söylüyorum, düşman gördüğü tanımı işte sol ne darbe ne şeriat diyerek aynı düşman tanımı içerisinde zaten alıyor. Veya işte mesela bu ülkede dindarlıkla ilgili meselede, işte başörtüyle ilgili meselelerde, özgürlükle ilgili meselelerde bir mesafe olduğunu görüyorsunuz. Bu aynı mesafenin dindarlar tarafından sola karşı geliştirdiğini de görüyorsunuz. Niye? Çünkü en basitçe Kanlı Pazar olayı veya 6. Filo İstanbul'a geldiği zaman işte onu kovmaya çalışan, tırnak içinde söylüyorum, sola yakın bir kesim. Onları da kovmaya çalışan dindarlara yakın bir kesim. Şimdi baktığınızda artık bundan vazgeçmek gerekiyor. Bir yüzleşme kültürünün burada devreye girmesi gerekiyor. Bir diğer taraftan işte Kürt meselesi mesela bu anlamda solu gerçekten ciddi anlamda bir savurdu. Çünkü özellikle geçmişte mesela Öcalan'ın aydınlık bildirilerini dağıttığını biliyoruz. Ama bugün Öcalan'la aydınlığın durduğu yer aynı yer mi sorusu? Aynı yer değil. Veya Marksistlerin o gün durduğu yerle bugün durduğu yer aynı mı? Aynı değil. Üretim ilişkileri değişti. Konjektör olarak dünya değişti. Soğuk savaş değişti. Ülke sınırları değişti. Kitle iletişimi değişti. O anlamda Türkiye'deki solun bence çok iyi bir şekilde mesela Anadolu solu diye bir kavramımız yok bizim. Mesela Türk solu diyoruz ama eğer gerçekten tırnak içinde söylüyorum o kavram itiraz edilen bir ırk kavramıysa Türk solu nasıl oluyor sorusunun cevabını da bulmak gerekiyor.
Bir de şunu sorayım. AK Parti'yi sağda bırakan ya da sağ yapan işte serbest piyasa ekonomisi midir yani bu mudur?
Şimdi şöyle bir yaklaşım var. Bence AK Parti'ye bakışta da hata var. Bizim eski partimde de öyle bence. Deniyor ki AK Parti neoliberal egemen sınıfların partisidir. İkisi de bence yanlış. Hem neoliberal bir parti değil.
Hem egemen sınıfların
Hem egemen sınıfların partisi değil, aksine egemen sınıflara karşı mücadele eden İstanbul sermayesine...
Çevreyi merkeze çekmeye çalışan.
Tam olarak. Yani İstanbul sermayesine karşı mücadelesiyle zaten var olup bu şeyine, boyutuna ulaşabilen bir parti. Neoliberal olsa eğer yoksullara yönelik politika üretmemesi gerekir. Ama bugün işte hem eğitim sisteminde hem sağlık sisteminde başta olmak üzere görüyoruz ki Tam tersine neoliberallerin yoksullara yatırım yapıyor bu parti.
Oyu da oradan alıyor.
Zaten oyu da oradan alıyor. Yani sanayi bölgelerine bakalım. İşçi sınıfının en yoğun yaşadığı bölgelere bakalım. AK Parti'nin en çok oy aldığı yerler. Ama CHP'nin oy aldığı yerlere bakalım.
Seçkin muhitle.
Şişli'den, Kadıköy'den, Moda'dan, işte İzmir, Alsancak, Karşıyaka buralardan çıkamayan, sahillerin de sahillerine sıkışmış olan.
Kadıköy'de.
Hani o şey deniyor ya.
Endişeli modernlerin
Evet, kıyı şehirlerinin de sahil kısımlarına.
sahil.
Mesela İzmir'e gidin. Sadece sahilde oturanlar gerçekten şeydir, CHP tabanı. Yukarılara doğru gittikçe daha fazla başka partilere, özellikle AK Parti'ye, BDP'ye yönelen kitleler o taraflarda. Buradan bile bir şey çıkarmak mümkün aslında. Şimdi şöyle bir ülkedeyiz. Barış süreci diye bir şey var elimizde. 30 yıllık, 35 yıllık sorunumuzu çözmek üzere hamleler yapılmış. Bütün solun işi gücü bırakıp bugün normalde barış süreciyle uğraşıyor olması. Başka her şeyi bırakıp barış süreciyle uğraşıyor
Desteklemesi lazım. Evet.
Hatta Erdoğan'ın sürekli sıkıştırıp sürekli itmesi lazım.
olması lazım. Tabii ki yani her gün yeni adımlar atılması için önünü açması, fikir üretmesi. Ben geçenlerde bir yazı yazmıştım. Arka koltuktan muhalefet diye bir şey diyorum buna.
Hı hı.
Yani bizim sol arkada oturuyor. Direksiyonda Erdoğan var. İşte ülkeyi bir şekilde bir yere götürüyor. Çözüm süreci şöyle böyle. Yanlış, bazen yanlış yola sapıyor, bazen şuraya buraya. Ama arkada oturan bizim CHP ve diğer bütün sol sürekli konuşarak şoförün bir kere kafasını karıştırıyor. Yani doğru <laughs> yöne gitmesini engelliyor. Kendisi başka yola sokmaya çalışıyor. Normal yolundan çıkarmaya çalışıyor. En kötü olmadı arka koltukta koltuğu arkaya doğru itmeye çalışıyor. Bu sol değil. Artık buradan bunu sol diye tarif etmekten bence vazgeçmek lazım. Hani solun Türk'ü, Kürdü, şusu, Almanı,
Statiko.
Siz CHP'yi mesela nasıl tarif ediyorsunuz?
İngiliz'i olmaz. Evrensel bir şey ama bizde böyle yani Türk solu diye bir şey.
Cengiz Bey,
Efendim.
Yani CHP'yi nasıl tarif ediyorsun?
CHP'yi mesela nasıl tarif ediyorsunuz bugün geldiği noktada?
CHP nedir?
Yani nedir derken parti. <laughs> CHP bence hiç sol olmadı. Yani 70'lerdeki o kısa bir dönem Ecevit'in o da dünyanın şeyiyle, rüzgarıyla, 68'in rüzgarıyla gelen bir süre haricinde sol falan değildi CHP hiç kuruluşundan itibaren.
Ecevit'in.
Sol söylemi de hiçbir zaman gene o 70'ler dışında sahiplenmiş bir parti falan değil. Daima aksine sağ söylemleri sahiplenir. Kürt raporlarını ikide bir söylerler. 20 sene önce yazılmış bir raporu. Ama onun dışında parti içinde bütün yönetim kadrolarına bakın. Açıkça ırkçı, Kürtlere karşı açıkça ırkçı politikalar üretilir. Hiçbir sol partinin ırkçılıkla bir kere uzaktan yakından ilgisi olmaması gerekir. Ama bugün öyle. Veyahut da başörtülülere karşı tutum. Daha şurada bir sene iki sene öncesine kadar biliyoruz CHP'nin tavrını. Meydanlarda çarşaf yırtma törenleri düzenleyen, ayinler derecesinde düzenleyen bir parti. Bunun solla hiç alakası yok. Bence CHP Türkiye'de İstanbul sermayesinin, devletin koruduğu partisidir. Bu kadar. Solla hiç uzaktan yakından bence alakası yok.
Ya şu tam yeri aslında.